Baya baya insan var ya. Geldik burası. Selamun aleyküm. Efendim? El sallayalım lütfen kameraya. Şöyle ben eğile eğile geleyim. Kamışlar değiyor. Savaş abicim nasılsın?
İyidir abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Serkan Bey. Efendim merhabalar. Ne yakalayacağız bugün?
Bakalım kısmet.
Aydın Bey.
Uskumru, kolos.
Evet kaptanımız. Şöyle ışıklı alalım kaptanı. Yüzü gözüksün şöyle ya. Yüzü gözü yakışıklı kaptan. Değil mi? Genç adam. Evet arkadaşlar, Marmaris'ten ayrıldık limandan. Gece avı için Savaş Kaptan'la. Ana hedef uskumru. Ben cikle avlanacağım. Arkadaşlardan da cikle avlanacak olanlar var. 5 kişiyiz toplamda. Akşam suyu yapacağız. Hemen arkasından da bütün gece av yapacağız. Yemli av yaptığımız olacak. Çaparıyla avlanacağız. Harika bir gün. Harika bir akşamüstü. Güneşin batımıyla limandan ayrıldık.
Abicim ben Cevat Kelle gibi geziyorum ya siz. Evet. Fıs fıs değil mi?
Tepemi fıs fıslayabilirsin ha.
Tabii fıs fıslarım. Ne demek? Tepene de fıs fıslarım. Her yerine. Gözlerini kapat. Hatta gözlükleri çıkarsana. Çıkart gözlükleri, enseye vurayım şöyle.
Yedi ha.
Isırdı mı? Tamam baba, etrafında gezer ama gelmez.
Yılmaz'ın iyi olur hemen de.
Şöyle enselere buyurun. Oh, ferahlatır. Kapatın gözleri. Oh. İsteyen var mı? Oh, geliyor. Siftah mı? Dur usta. Çekelim onu. Evet arkadaşlar. Siftah geldi.
Mestan arkadaşımız.
Mestan kardeşimiz. Uskumru mu usta?
Uskumru abi.
Maşallah. Devamı gelen olsun. Cikle herhalde.
Evet.
O güzel de boyut gibi.
Hop, biraz yan.
Hoppa, şöyle bir görelim. Harika. Tebrikler.
Teşekkürler.
İnşallah abi.
Yılmaz geliyor çapari.
Geldi mi?
Aldın mı?
Hadi maşallah. İkinci balığı aldık arkadaşlar. Çapar ile mi?
Çapari. Kaçmazsa
Kaçmaz kaçmaz. Biz de o. Pozitif olalım lütfen. Aydın Bey herhalde ikili mi o?
İki de olabilir.
Oo, bir tane o ikili. Hoppa. Çapar ile arkadaşlar. Ben yardımcı olmaya çalışayım bir yandan da. Elinize dikkat.
Evet.
Harika.
Geldi. Boy da fena değil.
Boylar gayet güzel bence. Fena değil derken. Buyur abi.
Öteki bayağı iyi ya.
Bayağı güzel. Üstteki büyük. Kaçlı çaparı var Aydın Bey?
6 herhalde.
Altılı. Altı iğneli. Çok güzel. Harika. Daim olsun diyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hop. Maşallah be. Aldı. Uskumru mu?
Uskumru da vardı aşağıda, bilmedi.
Dur bakayım seni çekelim genç. Evet arkadaşlar. Genç kardeşimiz de balık yakaladı. Alperen değil mi Alperen?
Aynen abi.
Ne geliyor Alperen?
Lap olması lazım abi.
Lapa mı? Sanki güzel bir balık geliyor gibi ama. Alperen kaç yaşındasın ya?
12.
12. İşte 12 yaşındaki Marmaris balıkçısı Alperen. Kendisi Marmaris'te çok ünlü arkadaşlar. Şöyle göster bakalım balığını Alperen. Helal olsun. Maşallah. Hadi bakalım. Arım balım peteğim. Canım benim şekerim.
Geliyor mu?
Daha yeni.
Fake atıyorsun bize be Alperen. Ah, sende kara hava da vardı belli. <laughs> Aldım. Hop. Gel.
Alo. Serhat'ım ya sen ne yapıyorsun? Nasıl? Şey yapsaydın aramışsın da ben uyuyordum be kardeşim.
Evet arkadaşlar, Cannon'un jigiyle. Şöyle göstereyim.
Ulan yok ulan gelip kapıyı çalsaydın ya bizim
Kaç gram Yılmaz?
Sanırım 12 ya da 18 gram civarı abi.
Anladım anladım. Yok sen yok başkasıdır o
Kova var mı?
O burada var.
ya.
Burada var.
Hayır hayır yok yok. Yok.
Hop, bir dakika, onu canlı çekelim. Lütfen. Evet, bir tane daha arkadaşlar. Savaş Kaptan jig'le yapıştırdı. Hemen şuradan ses çıkartan arkadaşa bir bakalım. Bu tarafa geriye gelelim. Hop, canlı canlı. Allah!
Kaçtı mı?
Nasip değilmiş abi.
Aynen.
Canın sağ olsun.
Aynen. Denize
Aldım.
Hop maşallah. Ben de o zaman hemen şunu şöyle salayım. Evet arkadaşlar, Savaş Kaptan bir tane daha aldı, güzel bir uskumru. Oo abi boyu çok güzel ya maşallah, şuraya bak. Harika. Vallahi buz gibi. Tebrikler abi. Çok güzel. Harika boy ya.
Dur şimdilik.
Gerçi Savaş Kaptan da hep çift aldı. Aldım.
Hadi maşallah.
Şöyle büyük teknesi değiştiririz.
Çekelim.
Oha.
Çok güzel maşallah. Savaş Kaptan bir tane daha yapıştırdı. Hoppa. Harika. Tebrikler kaptan. Süper süper kardeşim. Oh kolyoz.
İğnelere dikkat et, eline batmasın ama.
Abi koy yere.
Çok güzel. Bravo. Güzel bir kolyoz. Yeşil simli çaparı arkadaşlar. Bu da Alperen. Şöyle geçiyor elinde kolayla. Teknenin paşası. <laughs>
Aynen.
Aldım.
İyi diyecek. Orada çok şey. Aldı mı?
Küçük bir şey herhalde ya. Evet.
Aynayı verdi.
İspirna herhalde.
O yokluyor herhalde bu arada.
İspirna arkadaşlar. Evet.
Canlı olmaz mı?
Canlı yem olur da.
Gidiyor gidiyor.
Aa, gitsin. Evet, Pandora'nın yeni bir ciki. Bunu deniyorum. Yeni aldığım bir cik bakalım. Balık mı? Hemen çekelim baba. Kaçırmayalım görüntüleri. Evet, güzel bir uskumru geliyor.
Çakmağın var mı sende?
Bence büyük de bir uskumru arkadaşlar.
Bak kandille kullanmak istemiyorum yeme şeyi geçer
Niye?
Ova. Mikrocikle. Çok güzel.
Alperen aşağıda şey var mı?
Kaçmasın.
Havlu. Alperen.
Almaz.
Ha sana zahmet abi.
Boyut çok güzel. Tebrikler. Evet. Evet. Süper. Aldım. Küçük bir balık.
Biraz öncekinden olmasın.
İspirna gibi geliyor bana gene de. Küçük bir ispirna hatta. Hoppa. Evet. Yine ispirna arkadaşlar. Biz ispirna diyoruz. Sarı ağızlı küçük baraküda.
Orta suda değil mi?
Dipte. Bayağı bir dipteydi. Hatta şunun ben bir fotoğrafını çekeyim.
Aldım.
Bravo.
Aa, güzel.
Oo abi şunun bir fotoğrafını çekeyim.
Oo, çok güzel boy.
Aldım. Ah, ispirna ya bu. Eşek sıpası. Bıraktı zaten.
Güzel gelir.
Geliyor geliyor yüzüyor. Aman be kardeşim. Söyleyeyim. <laughs> Aldım.
Ah, ah.
Hadi
Ne oldu?
Az.
Kafayı şuraya vurdu.
Aldım ama fena halde.
Şuraya vurdu kafayı.
Fena halde vurdu gitti. Ve çok fena da dolandı burada.
Ama büyük ha.
Benimkine mi dolandı? Evet. Olsun. Güzel balıktı ya. Aldım.
Arkada şey mi var bunun? Ha.
Yine küçük bir balık ya. Bir ispirna.
Geliyor geliyor.
Hoppa.
Buraya vurdu ya.
Ne?
Yukarıyı.
Aman kamışını mamışını kırdırma da.
Yok.
Bizim Savaş abi aldığı gün kırdı şeyi. 300 lira mı 400 lira spinning kamışını. 3 tane 4 tane yiyince bu sene artık daha da kamış almayacağım dedi.
Ha. O ne gidiyor ya?
Bu büyük bir şeydir.
Tamam çek abi çek.
Acele etme, acele etme.
Uskumru uskumru.
Uskumru.
Abi aldım yırtma.
Acele etme.
Yandan aldım. Ondan da.
Uskumru, uskumru. Çek bakalım. Oba. Bakalım şöyle bir üstad.
İstavrit o.
İstavrit.
Azman istavrit.
İstavrit.
Helal. Belki de bizim o kaçanlar da azman istavrit olabilir.